Evet.
Esra Hanım.
Geldi kara kaplı defter.
<laughs>
Bakalım takımında bugün Ece ve Selver aynı kıyafeti giydikleri için hemen hemen aynı. Değil mi?
Evet, hemen hemen Evet.
Bayağı aynı. <laughs> Yani ben baktıkça oldukça aynı kıyafeti giydikleri için sen biraz kızmışsın onlara.
Evet. Evet.
Özellikle Selver'e bence gitmeli demişsin.
Ama sadece kıyafetinden dolayı değil, Selver'in buraya ayak uyduramadığını ve takımla çok bağımsız hareket ettiğini düşünüyorum. Kıyafeti eğer ki Ece Selver'den sonra giymiş olsaydı Ece'ye de aynı tepkiyi gösterirdim. Fakat Selver Ece'den sonra giydiği için Ece işte Selver'e tepki gösterdim. Neden bu kıyafet giyiyorsun? Bence değiştirmesin çünkü zaten başka bir kıyafet giyecekti. Ondan sonra onu giymedi, inat etti bunu giydi. Ben de giymemesi gerektiğini söyledim. Ondan sonra ufak bir münakaşa geçti aramızda. Ondan sonra dediğini de yaptı, giydi zaten. Ama dediğim gibi böyle şeyler takım içinde.
Ebrar, hangi takım bu?
Takıma mı ayak uydurmuyorsun?
Sizin üçlü takımınız mı yoksa beşinizi mi kastediyorsun bu takımdan? Kastediyorsun bu takımdan.
Vay Müge.
Beşimizden bahsediyorum Müge Hanım.
Tamam, okey.
Yani kırmızı takımdan bahsediyorum.
Tamam, okey. Anladım.
Küçük takıma hiç giremez diyor zaten.
Yağmur'dan hemen cevap geldi.
Ne dedi Yağmur?
Küçük takıma hiç giremez diyor zaten dedi. Yani o hani söz konusu değil
Dediğim gibi bizim yani
Söz hakkı alabilir miyim?
diyor.
Küçük takımı
Söz hakkı alabilir
Tabii ki.
verirler sana da söz hakkı. Ben şu konuya
Ben hemen gideyim Selver'e söz hakkı.
Ben dinliyorum seni Ebrar'cığım.
Bizim üçlü takımımız diye bir şey yok. Kırmızı takım kırmızı takımdır. Herkesin bir yakıştırma şeyi var. Bizim üçlümüzle alakalı. O konuyu da bir açıklık getirmek istiyorum.
Açıkla diye soruyorum zaten.
Evet. Biz dışarıda mesela çay kahve çok tüketiyoruz. Büşra çay kahve hiç tüketmez.
Selver ne yapıyor?
O yüzden bizim yanımızda olamıyor maalesef ki. Yani kendi tercih etmiyor. Onun dışında
Tam Büşra'yı geçtik Selver.
Selver'i dışlıyoruz.
Siz beni dışlamıyorsunuz, ben kendimi dışlıyorum.
Yani işte her neyse.
Öncelikle onu bir düzeltelim.
Ay kız kendi takım arasında iç savaş çıktı, dur.
Neden böyle bir şey?
Ya çünkü takımdan çok bağımsız, hiçbir şey dinlemiyor, hiçbir tavsiyeye, söze uymuyor. Yani bir takıma mensupsak, bir topluma mensupsak onların gerektirdiği sorumlulukları yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Biz şu anda bir takım oyunun içerisindeyiz.
Doğru.
O yüzden bireysel olmaması gerekiyor kimsenin. Bireysel düşünmemesi gerekiyor. Yapılan her hareketin takıma bir sonucu olacağını düşünmesi gerekiyor.
Ne gibi sorunlar yaşadınız?
Kimsenin kimseyi bekletme hakkı yok, uyumsuzluk yapma hakkı yok. Onu beğenmedim, bunu beğenmedim, şunu yapamam, bunu yapamam, onu yiyemem, bunu giyemem falan filan. Bu gibi kaprislerin burada yeri yok. Takım içerisinde hiç yeri yok.
Peki o zaman Selver'e de bir söz hakkı doğuyor burada.
Ben evet, Bunlardan rahatsızım.
Ebrar'cığım.
O yüzden ben hani yani kişisel bir problemim yok. Tamamıyla uyumsuzluğu açısından benim bir problemim var. O yüzden onaylamıyorum. Bu kadar.
Çok geçerli sebepler.
Teşekkür ederim.
Öncelikle Ebrar'ın takımını düşündüğünü düşünmüyorum. Çünkü eğer takımını düşünseydi bugün ben altın için yarışacağım, takımım için yarışacağım ama Ece takım dışında. Ece değil Selver onu giysin. Ece zaten yarışmıyor derdi takımını düşünseydi. O takımını değil üçlü takımını düşündüğü için Ece'nin giymesini istedi. Ben de böyle bir şey kabul etmedim. Ben Ece'den sonra giyinmedim. Biz Ece ile aynı anda kıyafetleri seçtik. Aa dedik, denk geldik. Neyse artık hani ikimiz de giyelim, hangisi iyiyse zaten aynı takımdayız. Bunun çok bir sorun olacağını düşünmüyoruz dedik. Ece de aynı fikirdeydi. Biz birlikte giydik. Sorun etmedik. Ebrar bunu çıkarmalısın. Çıkar bunu. Bunu çıkarmıyorsan buradan gideceksin. Bana bu şekilde konuşuyor ki kimse bana bu şekilde konuşamaz.
Öyle bir şey demedim.
Ben de bunu çıkarmayacağım. Bunu bana çıkarttır. Çıkarttırabiliyorsan dedim ve çıkartmadım. Ve çıkartmayacağım. Bu benim kombinim. Bu benim tercihim. Ben takım için bunu giydim. Eğer takımını düşünüyorsan arkadaşına çıkartmasını isterdin. Çünkü altın almayacak kişi o.
Peki geçen gelinlikte sen biz bu gelinlik Zahra'ya daha iyi olur. Çünkü bu gelinlik diğer giydiği gelinlik Zahra'nın üzerine pek oturmadı. Ama senin giyeceğin gelinlik sen zaten beğenmemişsin. Ama Zahra çok beğendiği için onu giymekte ısrar ettiğin için bak biz o yarışmayacak. Ama Zahra sen yarışmayacaksın.
Defalarca söyledim bile.
Zahra yarışacak dediğimizde neden? Hayır ama bu gelinlik benim üzerime daha iyi oldu ve ben bunu giymek istiyorum. Sahnede iyi gözükmek istiyorum dedin.
Evet, sahnede iyi gözükmek istiyorum.
O yüzden bana
Gelinlik
Kalkıp
bunlarla gelme bak.
benim için önemli.
bana bununla gelemezsin, anladın mı?
Beni hafızamla
Hayır, aynı şeyi diyen çelişen
Yaptığın hareketin aynısını
vuramazsın, tamam?
sizsiniz.
görüyorsun.
Bak beni hafızamla vuramazsın.
Hayır hayır, bir dakika. Sen diyorsun ya ben takımı düşünerek bunu giydim.
Zahra'nın
Bir de geçen...
ben takımı düşünerek giydim demiyorum. Takımını düşünüyorsa bana bunu çıkart demeyecek diyorum.
Ama yok, Ebrar'a diyorsun.
Ben düşünmüyorum.
Ebrar'a diyorsun.
Hayır, ben takımımı düşündüğüm için demiyorum.
Tamam, Ebrar'a diyorsun. Eğer bir
Ebrar takımını
Sen en
takımı
düşünüyorsa benim giymemi istemeliydi.
başından beri çok bencilsin, hala daha bencil ilerliyorsun.
Evet, bencilce davranıyorsun.
Evet, bencilim. Bencil ilerleyeceğim.
Neyse, herkes anlaması
Üzgünüm yani. Bu yönde.
Gönderebiliyorsanız gönderin.
gereken şeyleri
Okey?
Ne dedin Ece?
anlamıştır diye düşünüyorum.
Kendi bir şey söyledin son. Bir şey.
Bencil en başından beri kendini düşünerek hareket ediyor yani.
Evet, kendim düşünüyorum. Bencil ilerliyorum.
Başka hiçbir şey yok.
Buraya kendim için geldim. Onları tanımıyordum.
Ama biz bireysel
Burada tanıdım.
Ama takım olarak rekabet
Uyum sağlamaya
yarışmıyoruz ki.
ediyoruz.
çalışıyorum ama bu demek değil ki
Sağlayamazsın. Yargı dağıtmaya geldim Selver'e. Adı üstünde takım oyunu içerisindeyiz. Takıma uyum sağlamayan kimsenin burada işi yok.
uyum sağlamak zorunda da değilim zaten.
Zorundasın. Bak zorundasın nasıl biliyor musun?
Gönderebiliyorsanız gönderin o zaman. Okey.
Bak inşallah şu iki günde, tamam mı? Bak hepsini de örgütleyeceğim. Yarın umarım ki biz kaybederiz ve bugün de umarım ki biz kaybederiz.
İnşallah. İnşallah gideriz. Yani giderim de senin yüzünü görmekten kurtulurum.
Kaybettiğimizde umarım ki sen gidersin.
O moddayım şu an. İnşallah.
Gerçekten çok isterim bunu.
İnşallah giderim. Ben de çok isterim.
Çok isterim.
Gitmek, senden kurtulmak çok isterim.
Disiplin olmayanlara, bencil olanlara, takıma ayak uyduramayan insanlara artık tahammülümüz yok.
Disiplinsiz kimsenin burada yeri yok.
Kırmızı takımda olaylar karıştı. Ben onları istemiyorum. Onlar da beni istemiyor. Duygular karşılıklı. Onlar ilk başta beni istiyordu. Takımlarını çekmeye çalıştılar. Ama ben onların ikiyüzlülüklerini gördüğüm için onlardan soğudum ve şu an o takımda olmak istemiyorum. O takımda yarıştığımı düşünmüyorum. Ben bireysel olarak yarışıyorum. Beni gönderebiliyorlarsa bu şekilde göndersinler.
Ve böyle bir insan olmasındansa olmaması bizim daha çok işimize gelir.
Evet.
Açık ve net.
Peki kızlar, teşekkür ediyorum.
Konuyu anladı. Jürimiz de anlamıştır problemi herhalde diye düşünüyorum.
Ben bir tartışma konusu daha açabilir miyim?
Aç.
Tabii buyurun.
İzniniz olursa.
Tabii.
Evet.
Şöyle bir şey yapalım Ebrar'cığım. Şimdi biraz vaktimiz kısıtlı.
Tamam.
Yağmur'u da sahneye davet edeyim. Seni yerine göndereyim.
Tamam.
Sonra ben sana söz vereceğim, açacaksın.
Tamam.